Sevgiler. İnsanlar, hepinizi seviyorum. İçinizde dostlarım, kardeşlerim var. Ey şehir, bütün hemşerilerim, bayramınız bayramım, kederiniz kederim. Yoksullar, hastalar, zavallılar, sizler için gözlerimdeki pınar. Ölüler, özlemez olur muyum dünyanızı? Aranıza karışmış annem var, babam var. Günler geçiyor diye bir yandan içim sızlar. Hayat, hayat seviyorum seni. Yemyeşil çayırlarda bembeyaz gezen kızlar. Aranızda sevgilim var.